Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Türkiye'nin Garajı kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, kayıttayız. Valla saat 9 oldu olacak şu an. İşten yeni çıkabildim. Uzun zamandır video yapmıyordum biliyorsunuz. Yaklaşık bir ay oldu. Kapı açık mı bakayım? Açık. Bir aydır video yapamıyorum. Bu süreçte çok fazla gelişim oldu. Şimdi sizlere hepsini tek tek anlatacağım. Ya kamera da kayıtta çok olsun istemiyordum. Neden? Şimdi polisler çevirirse kamera kayıtta kardeşim. Ceza yazmak zorundayız derler. Kurtaramayız kendimizi. Saat 9 gibi şu an. Ya 9 ya 9'a 5 var. Korkuyorum yani. Bakalım kavşaklar tutulmuş mu? Evet, yeşile denk geldik. Evet, yerlere bir şeyler dökülmüş her zaman gibi. Neyse arkadaşlar, en son arabaya bakım yapacağım dedim sizlere. Ama bakım yapamadım. Neden? Araya bir sürü şey girdi. Bir de ben yağı sattım arkadaşlar. Özel bir yağ kullanıyorum. Her yerde bulunmuyor bu yağ. Almış olduğum yağı da sattım. Satınca da yağ bakımını yapamadık. Bir de arabaya çok binmiyorum bu ara. Hani dükkana götüremedim arabayı. Ama arabaya bakım videosu yapacağım arkadaşlar. Bu gerekiyor zaten. Ya gerekmiyor aslında. Yani araba belki 5000 kilometre oldu belki bakım yapalı. Bakımın üzerinden geçeli ama yani ben çok sık bakım yapan biriyim. Yağı böyle sık değiştiririm. Şimdi yaz geldi. Tekrar taze bir yağ ile araba devam etse hayatına güzel olur. Bir de ufak bir kaçağı var aracın. Ufak yine böyle eksiltmiyor neredeyse ama benim hoşuma gitmedi. Yere damlatmıyor, yere iz yapmıyor ama kalter keçesinden biraz kaçırır gibi. Tabi bu durum benim hoşuma gitmiyor. Neyse arkadaşlar. Onun haricinde motosiklet egzoz yaptım. Fark ediyorsunuz bilmiyorum. Yani şu an duyuluyor mu bilmiyorum ama güzel bir ses çıkarıyor. Ben bu süreçte motosiklet ehliyetine yazıldım. Ehliyetle ilgili videolar yapacağım arkadaşlar size. Ehliyet alırken ki süreci sizlere göstereceğim. Bir de daha büyük bir motora geçeceğim. Size onun da videosunu yapacağım. Daha büyük bir motorun. Ya bu artık yetmiyor. Bir ikincisi daha kaliteli, daha güzel bir motora binmek gibi bir hedefim var. Ondan dolayı motor değiştireceğim.
A2 alıyorum. Dedim ki A2 alayım. Hiç beklemeyeyim A'yı almakla. A2 alacağım. Zaten alacağım motor 50 beygirin altında olacağı için hani aramam. Bir de arkadaşlar bu motoru alalı aşağı yukarı 2000 kilometre oldu. 3 ay tepe tepe kullandım. Yani iyi tecrübem olduğunu düşünüyorum bu hacimdeki bir ortalamaya göre. Bakalım büyük motora geçeceğim. Onu da tahmini takribi bir sene kadar kullanırım. Bir sene sonunda onu da değiştiririm arkadaşlar. Ya kamera açısını rastgele ayarladım. İnşallah güzel kayıt alıyordur. Hani nereye kayıt alıyor? Buraya mı çok kayıt alıyor? Yolu alıyor mu? Bilmiyorum. Bunu akşam montajda göreceğim. Ara gazı çok iyi oldu. Performansı çok etkilemedi arkadaşlar egzoz. Hani öyle beklediğim gibi bir artış olmadı performansında. Performansı arttırmanın şu an tek bir yolu var. O da karbüratörden geçiyor. Ama karbüratörü değiştirmeye gerek yok. Yani bir de şimdi bir ay kullanacağım arkadaşlar motoru. Şu an motorum satacağım yani bir ay sonra. Merak eden olursa da veya isteyen olursa da böyle 50 cc hacminde bir motor satabilirim arkadaşlar. 50 cc'lik diyorum. Ruhsatta 50 cc araba motor. Normalde 110 cc bildiğiniz üzere. Onun haricinde ne var? Başka? Ya arkadaşlar bu korona pandemi sürecinde daha da kapandı Türkiye. Daha da kapandığı için daha az video yapabiliyorum. Çünkü hafta sonları sokağa çıkmak yasak. Hani araba bulamıyorum. Zaman bulamıyorum. Hafta sonu nerede çekeceğim? Hangi arabayı çekeceğim? Kimse sokağa çıkamıyor. Hani nerede çekeceğiz? Kimi çıkaracağım dışarı? Hani bu tip problemler olduğu için hafta sonu video yapamıyorum. Normalde ben hafta sonları video yapardım. Aha, egzoz patlattı motor. Çok nadiren de olsa patlatıyor. Isındı çünkü motor şu an, ondan patlatıyor muhtemelen. Ekipman alacağım kendime. Daha büyük bir hacimdeki motora geçeceğim için yani ekipmanım yok gibi bir şey arkadaşlar şu an. Yani iyi bir kask, iyi komple set alacağım. Yani pantolon, ayakkabısını da alabilirim. Body, üstüne işte body armor olur, yelek olabilir. Komple alacağım üstüme. Bakalım.
Kaskı daha iyi fiber bir kask alacağım. Kesinlikle fiber alacağım arkadaşlar. Yani parayı vereceğim, fiber kaska geçeceğim. Onun tartışması daha iyi olmaz. Kafamda var iki tane motor arkadaşlar şu anda. 2-3 model var. O anki ekonomik durumum vesaire bunda etkili olacak. Arabayı satabilirim arkadaşlar duruma göre. Hani ben arabayı satmadan da motor alabilirim şu anda. O benim tamamen şeyime kalmış bir şey. Keyfime kalmış bir şey. Araba dursun kenarda. 90 gördük işte arkadaşlar de şimdi. İyi, 80'iz şu an hızımız. Taksi U çekmesin. Ya bir de bilmiyorum karanlıkta nasıl çekiyor şu an kamera. Bakalım, geçe de kaldık bugün. Normalde bu kadar geç çıkmayacaktık işten de. Biraz bugün geç kaldık. Yakıtından memnunum. Çok rahat full depo ile 200 kilometreyi deviriyor. Ki ben yani full şehir içi ve full sanayi gibi bir yerde kullanıyorum motoru. Düşük devir kullanıyoruz motoru. Öyle 3. vitesi bile zor görüyor motor sanayi içinde. Hani öyle düşük süratlerde kullanımında bile ki hızlı kullanıyorum. Yani neredeyse tapagaz kullanıyorum. Yakıt tüketimi çok düşük motorun. Motor çok kirlendi, temizleyemedim. Her tarafı pislik içinde. Çünkü yine yağmur yağacak 2 gün sonra. Çarşamba günü yağmur bekleniyor. Siz bu videoyu büyük ihtimalle salı günü izliyor olursunuz diye tahmin ediyorum. Şu an böyle motoru istop ediyorum arkadaşlar. Ben balkon altına soktuğum için motoru ses çıkarmaması lazım.
Neyse arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.